Selam dostlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda gençler sizlere üç tane bedava Robux veren site göstereceğim. Ama ondan geçmeden önce sizlere kısa bir şey tanıtmak istiyorum. Discord sunucuma gelirseniz beni cidden çok ama çok mutlu edersiniz. Yani Discord sunucusunda herkese konuşuyoruz dostlar. İsterseniz hızlı bir şekilde videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk sitemiz Collect Robux. Ee, şöyle göstereyim. Collect Robux sitesine girdiğinizde Get Started Now demeniz gerekiyor. Ve dedikten sonra size şöyle bir sayfaya getirecek. Böyle bir Roblox username'inizi isteyecek. Kesinlikle şifre falan istemiyor. Şu şekilde ben e, hesabımın adına gireyim. Bu arada bu eski hesabım. Hani onu da söyleyeyim. Neden eski hesabımı giriyorum derseniz arkadaşlar, profil fotoğrafında bile bulduğunu göstereyim yani. Hiçbir sıkıntı yok. Eski hesabımı bile biliyor. O kadar güzel bir site yani. Şimdi buraya geliyoruz. Sonra bizi burada, buraya atıyor. Ve burada artık Earn Points kısmına tıklamamız yeterli olacaktır. Buraya tıkladıktan sonra diyor ki bir point bir Robux. Yani burada otuz iki point yani otuz iki Robux ediyor. kırk üç point kırk üç Robux ediyor. İşte bir point bir Robux ediyor. dokuz point dokuz Robux ediyor. yirmi point yirmi Robux ediyor. Vesaire. Yani burada kaç sayı yazıyorsa o kadar Robux alacaksınız. Ben örnek olarak arkadaşlar şimdi mesela ben bunu yaptım ve burada kırk üç yazıyor diye düşünelim. Nasıl Robux'u çekeceğim? Cash out kısmına bastığımızda bizi böyle bir sayfaya götürecek. Şuradaki sayı çok önemli. Eğer bu sayı sıfır olursa çekemezsiniz. Robux'unuzu gördüğünüz gibi kırk altı bin Robux şu an gruplarında mevcutmuş. Buraya arkadaşlar Roblox adınızı giriyorsunuz. Zaten benimki girilmiş. Şu şekilde kaç Robux istiyorsunuz? bir mesela. E, ama beş Robux en fazla olabilir. Gördüğünüz gibi diyor ki en az on Robux'un olması gerekiyor. Yani on Robux'unuz olursa bunu da başarılı bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ikinci sitemize hızlı bir şekilde geçelim. Arkadaşlar Keeppoint sitesine girdikten sonra ben şu an böyle deneme olsun diye başka bir kendi hesabıma girdim ama bu hesap hani benim ana hesabım değil biliyorsunuz. Şimdi burada All Offers, Offers Wheels diye bir kısım var arkadaşlar. Şimdi buradan Get Media'yı seçiyoruz arkadaşlar ve karşımıza böyle bir kısım geliyor. Şimdi buradan ne yapacağız biliyorsunuzdur artık. Ee, burada arkadaşlar her bir K P bir Robux demek. Mesela on beş yetmiş beş K P bir hani on beş e, Robux elde ediyorsunuz. Bunlar sayesinde arkadaşlar bunları da yaptık. Hani bu bir on on beş dakika yirmi dakika sürebilir. Ne kadar sürüyorsa bilmiyorum. Sonra arkadaşlar artık buraları da yaptıktan sonra geliyoruz buraya ve şuradan arkadaşlar Gift diyoruz. Bakın gift dediğimizde karşımıza böyle bir yer çıkacak. İşte buradan Roblox seçeceğiz biz ama burada Spotify Premium, YouTube Premium, işte PayPal, PlayStation, bunu bilmiyorum, Fortnite, VPayPal, Netflix, Xbox, Amazon, işte iTunes, League of Legends'da herhalde R P alabiliyorsunuz. Minecraft'ta da Minecraft Premium'dur herhalde.
Şimdi bu şekilde bunları yaptıktan sonra buraya geliyoruz arkadaşlar. Roblox'a tıklıyoruz sonrasında ve burada diyor ki bir tane points'inizin olması gerekiyor. K P points'inizin olması gerekiyor. Points'lerinizi de buradan bakabilirsiniz. Ve sonra buranın altında bir e, yer çıkacak ve tıklayacaksınız. İşte gruba katılacaksınız. Adınızı yazacaksınız. Kaç Robux istediğinizi yazacaksınız. Ve gruptan size bir on on beş saniyede Robux'unuz gelecek. Şimdi diğer sitemize hızlı bir şekilde geçelim. Diğer sitemizde arkadaşlar r b x master nokta com. Ben daha önceden giriş yaptım. Yine aynı şekilde adınızı gireceksiniz, o kadar. Başka hiçbir şey istemiyor. Buradan yirmi beş R şey yani e, bir, bir Robux değil ama hani e, yirmi beş kuruş gibi anlatayım ben size. Burada bu şekilde e, Robux'ları toplayabilirsiniz. Bunlar da bir R Ş falan ediyor topladığında. İşte bu YouTube'una abone oluyorsunuz. Instagram'a follow oluyorsunuz. İşte TikTok'a follow oluyorsunuz. Discord'una katılıyorsunuz ve böyle böyle şeyler oluyor. Ve burada arkadaşlar e, şey de var mesela promo kod kısmı var. Oradan da kod alabilirsiniz. Ama promo kodlarla sadece yapılmıyor. Buradan bir tane en az bir tane anket tamamlamanız gerekiyor. Mesela buradan e, şöyle bunu tamamladık ve beş Robux bize geldi. bir Robux'umuz daha vardı. altı Robux. Peki nasıl Robux'umuzu alacağız arkadaşlar? Hemen ona geçelim. Şimdi örnek olarak şu e, ben size promo kodu göstereyim. Burada Discord'unda promo kodlar veriyor arkadaşlar. E, öyle şeyler var. Burada arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. E, ve burada böyle şey var. Şimdi olay şu arkadaşlar. Buradan alıyorsunuz withdraw diyerek. Zaten bu da kap gibi bir şey herhalde. Şimdi buradan alıyorsunuz. Biliyorsunuz earn kısmından e, buradan şeyler alıyorduk. Robux'ları çekiyorduk. Buradan da e, Robux'umuzu alıyoruz. Ama bakın diyor ki e, grup balance bir R şey diyor. Hani büyük ihtimalle grupta bir Robux var diyor. O yüzden buradan yapamıyoruz ama belki yani bir saat sonra daha fazla Robux gelir ve yaparız. Görüyorsunuz burada e, bizim şifremiz falan değil, merak etmeyin. Bu bizim I D'miz, hani Roblox'ta profilde şuradaki I D'miz gözüküyor burada gördüğünüz üzere. E, şöyle evet gördüğünüz üzere. Amount kısmına da arkadaşlar e, kaç Robux istediğinizi yazıyorsunuz. Örnek olarak ben şöyle altı Robux yazayım ve buna withdraw dediğimizde Robux'umuzu çekebiliyoruz. Ama gruba, gruba katılmamız gerekiyor tabii ki de gruptan atıyorlar. Ve bunun sayesinde buralardan da arkadaşlar Robux'larınızı alabiliyorsunuz. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Elimden gelince güzel bir video yaptım. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Discord sunucuma gelirsiniz. Hani orada da Robux çekilişleri yapıyoruz ve grubuma kesinlikle ama kesinlikle katılmayı unutmayın. Şöyle grubumu da size göstermek isterim. Şu şekilde ee, hani bu, bu, bu gruba da katılırsanız cidden çok mutlu olurum. Burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.